Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Kevin De Bruyne Napoli'ye transfer oldu ve bu transferin analizini yapacağız değerli izleyenler. Güzel bir akşamdayız. Güzel bir perşembe akşamındayız. Ancak siz bu videoyu cumartesi günü göreceksiniz. Çünkü cuma günü Inter videosu geliyor ve pazar günü Leroy Sané analiz videosu geliyor <clears throat> değerli izleyenler. Çok hızlı geçelim. Napoli'de yeni dönem. Hemen yazıyoruz değerli izleyenler. Çok hızlı aynı kelimeyi kullandım. Napoli'de yeni dönem. Öncelikle Napoli bir Belçikalı'yı daha efsane olarak kadrosuna kattı. Bunlardan bir tanesi Mertens, hatırlayacaksınız. Napoli'de yeni dönem şu şekilde söyledik. Şöyle bir kadroyu açtığımız zaman Napoli'nin şampiyon olduğunu bir kez daha hatırlayalım bu arada. Söylemekte fayda var. Antonio Conte bir yıl daha kulüpte kalıyor. Ve kadroya baktığımız zaman değerli izleyenler hemen çok hızlı bir şekilde orta alanı söyleyelim. Lobotka defansif orta sahadaydı. McTominay ve Zambo üçlüsüyle beraber oynuyordu. Ve bu üçlüden artık yenisi var. O da tabii ki Kevin De Bruyne. Bence biraz daha Zambo yedeğe doğru çekilecek. Bana kalırsa öyle geliyor. Ve Kevin De Bruyne, McTominay, Lobotka üçlüsünü göreceğiz. Çünkü bu oyun tarzı aslında Kevin De Bruyne için daha uygun. Sağ tarafta da Politano gibi aslında City benzeri bir sistemde Bernardo Silva'yı Politano gibi görebiliriz aslında. Onun dışında forvette Lukaku ile iyi anlaşması. Bakın Belçika analizinde şunu söylemiştim. Lukaku Kevin De Bruyne ilişkisi aynı zamanda Conte de o maçı bizler gibi çok dikkatli bir şekilde izlemişti. Zaten üzerinde durduğu bir konuydu ve artık Kevin De Bruyne Lukaku ikilisini çok daha yakından çok daha güzel bir şekilde göreceğiz değerli izleyenler. Bu da bizlere bunu gösteriyor. Öte yanda başka söyleyecek bir şey var mı diye hemen bakıyorum. Kevin De Bruyne'nin geçen seneki istatistiğine bakalım. Neler yaptı onlara da bakmak lazım. Kevin De Bruyne biliyorsunuz 2 senedir sakatlıklarla boğuşan bir isim. Fakat geçen sene sakatlıktan dönmesine rağmen 2023-24 sezonunda 26 maçta 6 gol 17 asist ve geçen sene 40 maçta 6 gol 8 asist. Yani aslında performansı düşerken bir transfer yaptı değerli izleyenler Napoli'ye. Tabii ki Arabistan basını Kevin De Bruyne'ye yakın bir temasla izliyordu. Öte yandan Kevin De Bruyne'ın biliyorsunuz iletişim olarak çok büyük sıkıntısı vardı aslında Chelsea dönemlerinden gelen, hatta Gent döneminden gelen. Fakat City'de bunu aşıp kendisini daha fazla lider yaparken gördük. Burada da bir lider bazlı göreceğiz ama tabii ki bence takımın lideri hala Rahmani. Bence özel bir lider. Yine kaleci Meret aynı şekilde. Yine Lukaku'nun liderlik özelliği var. Yani bu takım saha içinde de çok fazla liderlik yapabilen bir takım.
Onun dışında şunu söylememiz gerekiyor. İtalyan futbolu biraz daha sertliklerle geçecek. Tabii ki Kevin De Bruyne'ı Amerika kampında göreceğiz ama Amerika kampı sakın diyorum, yani bir kez daha söylüyorum. Hiçbir ligdeki seviyeli boy ölçüşemez. Çünkü çok zor bir turnuva değil aslında o Amerika turnuvası. Zaten maçları da gördük ki yine o fikstürde de mesela Paris, Atletico gibi önemli maçları da burada beraber konuşacağız değerli izleyenler. Onları da söyleyelim. Onun dışında Kevin De Bruyne'le ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Çok fazla uzun olmayacak bu analiz videoları. 3, maksimum 6 dakika olacak şekilde oynayabileceği sistemi söyledik. Ofansif oyun kurucu sisteminde ve bence yine bu sene McTominay'in yarattığı etki de olacağı gibi eğer seneye de Şampiyonluk yarışına girebilirse ki bu sistemde gireceğini düşünüyorum. Lukaku ile beraber size getirecekleri bir hayli fazla. Fakat hemen video bitmeden önce aklıma şu geldi. Lukaku ile Kevin De Bruyne'nin Belçika'da başarısı yok. Bakın çok ilginç bir şey. Çok iyi anlaşıyorlar. İkisi de birbirine hani pozisyon açabiliyor, oyun sistemini kurabiliyor. Ancak hiçbir kupa veya final göremediler. Gördükleri en büyük başarı yarı finaldi. O da yanlış hatırlamıyorsam Dünya Kupası 2018'deydi. Yani Belçika'nın altın jenerasyonuydu. O yüzden burada bir başarı görebilecek miyiz? Conte'nin olduğu bir sistemde Kevin De Bruyne acaba üçlüde mi kullan? Yani 3-4-3 sisteminde ikili oyun kurucuda Politano'nun yanında mı kullanılacak? Yoksa aynı bu şekilde 4-3-3 oynayarak orta sahadaki en önemli isim mi olacak? Bunları göreceğiz değerli izleyenler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.